Karşısı madalyasız.
Yapma ya.
Ha. Biri galiba CS'ye yeni başlamış.
O zaman aldık.
Bir can.
Gelsene. Yakın.
Canım yok aga, ölmesene. Bomba aşağıda kaldı şurada.
Pink mi var adamda?
Bilmiyorum ki.
Işınlanıyor.
Geç oraya köşeye, aynen çok iyi yerin.
8 kurşun var.
Sıkma. <laughs> Ay.
Helal.
Aga, çok çok şey bir vuruştu yani. <laughs> Öylesine sıkmıştım. <laughs> Tam kafasına oturdu.
Sende de pink var herhalde ha.
Çok yok ya. İyiyiz.
SSC var galiba.
Sol şeyde Deagle var.
Helal. Senin Deagle'dan var.
Aa.
Aynen. Ama şeysiz, StatTrak'siz.
Aa, o zaman olmaz.
Bu da bir şeyler yazmış. Sponsor falan yazmış.
Kapıyı yakıyorum ben yine.
Aa, anlaşamadık.
Sıkıntı yok. Flash attı, yukarıda olabilir. İkisi de bu tarafta.
Helal.
Altımda da beni vurmasa bari ya. Ha iyi. On.
Ödüm patladı lan.
<laughs> Tam aklıma gelmişti biliyor musun? Dedim acaba smoke'tan çıkar mı? Bakacaktım tam. Seni vurdu ya, yetişemedim ben.
Olsun olsun. Güzel. Ben beklemedim atlayacağını. Geldi. Pencere. Pencere gösterme aga.
Göstermeyeceğim inşallah. Şuraya bir geçeyim. Tamamdır. Bu çıkabilir buradan ya. Helal helal.
Aga bu mirastan çok var ya herkeste. Çok güzel bu.
Evet, <laughs> ben diğerinde de vardı. Ben de onu aldım. <laughs> 4 Navi sticker'ı var mı?
Baksana. Aynen.
Ha.
Aynı kişinin herhalde.
Aynen.
Ne? Osar mı?
Evet.
Ben kapıyı atıyorum buradakine.
Ay. Sumon varsa sağ kapatsana. Hadi be.
Aa pardon.
Tam sıkıntı yok.
Geldi pencere. Bir yerden kapıdan bir yerden. O da burada, o da burada.
Burayı ben halletmiştim ya.
Oha.
Ay, ay.
Kapı sesini duydu herhalde.
Ben açmadım ki kapıyı, o açtı.
Olmaz işte. Ha.
Hmm. Kapıyı açtı, sana geldi yukarı.
Vay kahpe.
Kahpe herif.
Nereye atayım smoke?
Fark etmez. Ben altta bende.
Orada galiba.
Burada burada.
Burada gel. Helal.
AK yok mu da bunda? Ha.
<laughs> Geldi yukarısı.
Cam bir. Kuruyor biri.
Diğeri de üstünde aga. Aha. O bomba oraya mı gitmiş lan?
Yani önce...
İyi bari.
Oğlum adam burayı kuruyormuş lan. <laughs> Ben ta nereleri taradım ya.
Ben bir bomba attım demek ki ona gelmiş direkt.
Ay, bayağı vurmuşsun sen onu muhtemelen.
Bakayım. Birine 61, birine 55 mi? Anlaşıyoruz ya. Ben de sen tam senden M4A4 istiyorsun.
Bak ne güzel, görüyor musun? Aşağı atmayacağım.
At at.
Biri burada.
Flash atıyorum oraya doğru.
Biri de camda olabilir.
Aynen aynen aynen.
Veya benim altımda.
Ben aşağı kapıya bakıyorum, aşağıda var. SSC var.
Sen cama gösterme bana yeter.
Gösterme. Tam diğer SSC burada.
Ah be yemedi. Yani göstermem aga, ölmeyeceğim. <laughs> Helal.
<laughs> Sen biri vurmuşsun herhalde bana.
Aynen neydi attım bir yemiş netten. <laughs> Bak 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 bak.
İttir bana. Bak şimdi.
Oğlum kazanıyoruz, neden ip tekliyorsun?
Oo. Beklesene.
<laughs> Tepedeymiş. Ofansif oynayacaklar ha.
Oha. Oğlum ben üstte diye duydum.
Yani üstte de ağırdı sanki bir tane de. Ha, vuruş ne ya?
Değil mi? Oyuncu koltuğu var.
Muhtemelen.
Beklersen çıkarım.
Acelemiz yok.
Bir son gitsin de. Hiç göstermiyorlar. Açsana o kapıyı. Var gördüm. Geliyor. Rush'ta arkanda.
Ya prefire atıp duruyor bak bunu. Hadi be.
Ah be 62 vurmuşum ya.
Ben hiç vuramadım aga. Daha kapıyı açmadan tam benim olduğum yere sprey atmaya başlıyor.
Sesinden duydu büyük ihtimal. Şey yap.
Hayır, yani tamam da ilk bir iki mermi başka yere gitsin. <laughs> Çok bir şey istemiyorum.
Nokta atış sana değil mi?
Evet.
Aga benim üstümde var bak. Bak şimdi bir... Ben pencereden çıktım ama.
Hı hı.
Anam. Aa.
<laughs> Helal Ege.
Vuramadı.
Var mı paran?
Çektim aga. Eyvallah. Ah be. Aga bir SSC sağda. O beni yavaşlattı ya. Ne güzel vuruyordum adamı.
Ciddi misin ya? Çok fena sattım abi.
Tüh be. Ulan tam yok, sıkıntı yok.
Aga dedim oradan görmez herhalde ya. Alan yoktur o kadar, varmış.
Vurulmuyor mu aga? <clears throat> Daha köşeye.
Orada kırmızı çizginin oraya kuruluyor. Ya dedim fake'lerim şey oldu, kafam böyle çok saçma sapan çalıştı.
Ben de biraz sattım ya. Ben de biraz sattım. Gel pencereden gidelim. Hiç ses verme.
Smoke'lu ki. Çok korkak oynuyorlar ya.
Aha burada burada.
Biri tepede. Diğeri nerede bilmiyorum ve muhtemelen beni vuracak.
İkimizin de canı az.
Smoke bittiği gibi 10 canı var ya. 2 tane yemiş benden.
20 saniye. Sakin, daha acele etme daha.
Aa. Sağ üstte.
84 vurmuşum ya.
Rushlayalım aga ya, bekleyerek olmuyor.
Ya rushlayınca da olmuyor ki. Gerçi sadece bak ilk el bir el rushlayacaktım, onda bomba attılar. Bir daha hiç bomba atmadılar oraya. Girelim kapıdan ya, hadi bakalım.
Sen oradan git, ben oradan. <laughs> Rushlayacaksın ya.
Oğlum, kapı bana doğru açıldı. Neden öyle bir şey oldu?
O da arkasındadır büyük ihtimal. Smoke'tan rushlasana.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım. 1, 2, 3. Aa, bomba sendeymiş.
Şeyde iki kapıda. İki kapıda, iki kapıda.
Gel buraya gel.
Kapıda, kapıda. Bekle.
Yukarıda.
Sıkıntı yok. Sen şeyi kontrol et. Helal.
Aga vallahi öleceksin diye rushladım.
<laughs> Ben çok iyi yaptın aga. Bana çok odaklanmıştı.
Rushladım. Al al.
Hayır hayır.
AK attım son el.
Hayır aga, son el değil ya. Kaybedebiliriz. Oyna.
Bekleyelim. Ha, rushlayacağım, ay, rushlamayacağımız zaman da bir şey atmıyorlar. Açayım mı kapıyı? İkisi de orada.
İkisi de site'da sanki.
Aynen.
Aga sattım ya.
Sıkıntı yok ya. Öl artık be ya. Öl be. Vuramadım. 63. Onu vursaydım bir iki vuruşta.
Şansım vardı.
Aynen. Aga dedim ki kaybedeceğiz, kaybedeceğiz.
Kaybedeceğiz demedim. Kaybedebiliriz dedim.
Ya işte
Full çeksek şimdi Deagle'la oynuyorduk.
demeyeceksin abi, demeyeceksin.
<laughs>
<laughs> Keşke ben senin yanında oynasaydım ya.
Ya ben tam dışarı çıktım, smoke gitti ya. Beklemiyordum.
Aha. Aga bu ne? Baksana bana da aynısını yaptı. Güzel.
Kördü bile.
Bu adam nasıl yeni oyuncu ya? Smoke'tan vurdu beni de öyle senin vurduğun gibi. Olur olur.
Yapacak bir şey yok.
Güzeldi ya. Yani. İlk el için.
İyiydi iyiydi.
İyiydi yani.